Gebze Kurumsal Voleybol Müsabakası'na hoş geldiniz. Müsabakayı yönetecek hakemleri okuyorum. Başhakem Ece Elgin. Yardımcı hakem Hasan Olgar. Gebze Eğitim İş. Bir numara Yaşar Gül. İki numara Güven Lüleci. Üç numara Bülent Metin. Dört numara Şirin İkiz. Beş numara Emre Damgacı. Altı numara Şahide Akınt Koçak. Yedi numara Arif Argındoğan. Sekiz numara Mustafa Kemal Bilgel. Dokuz numara Tuncay Sümer. On numara Çağdaş Savaş Aydemir. On bir numara Hayati Yaşar. On iki numara Mesut Çelik. Gebze Cezaevi Jandarma. Otuz üç numara Zeynep Kanlı. Yirmi beş numara İbrahim Dursunoğlu. On numara Murat Eroğlu. Beş numara Ermin Hersekliler. Otuz beş numara Emrullah Gündoğdu. Dokuz numara Metehan Akgül. On altı numara Fikret Çay. Yetmiş bir numara İsa Yeşilyurt. Otuz yedi numara Hüseyin Köse Mehmetoğlu. Gebze Gençlik Hizmetleri ve Spor İlçe Müdürlüğü her iki takıma da başarılar diler.
Moral motivasyon kapsamında yapılan bir faaliyet. Centilmenlik fair play ön planda. Bir de hakemin hiçbir zaman oynamıyor. Hakem ne diyorsa o. Fileye temasa dikkat. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Cezaevi Jandarma!
Kenardakiler, kenardakiler sürekli arkadaşlarına destek veriyor. Yani sayı aldık. Bir biçimiyle bağır, alkışla. Yani veyahut da nasıl istiyorsan öyle tezahüratını yap. Ee, şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Bu bir şenlik. Daha önce de söyledim. Kızmak yok, sinirlenmek yok. Hele karşı rakiple hiç muhatap olmuyorum. Hakemle hiç konuşmuyorum.